iki bin yirmi beş senesinde yeni çıkan ama çıkmasa da olurdu dediğim, boşuna paranızı harcamamanız gereken iki tane parfümden bahsedeceğim. İlk olarak Jo Malone'dan Raspberry Ripple isimli parfüm. Ahududulu dondurmadan ilham alarak çıktığı söyleniyor. İnanılmaz reklamı döndü. Keşke reklamlamaya harcadıkları bütçeyi birazcık kokuya da harcasalardı. Çünkü asla ahududulu bir dondurma gibi koktuğunu düşünmüyorum. O dondurmanın kremsi olan tatlı yanı yani bu parfümde kesinlikle eksik. Notalar arasında kırmızı frenk üzümü, beyaz misk ve ahududu var. Kırmızı meyveli kokan çok basit, yani güzel kokan bir parfüm. Ama bundan çok daha güzel kokan, bundan çok daha derinlikli olan bir sürü kırmızı meyveli parfüm var. Ve çok kalitesiz bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Ya açılışı bile çok yoğun alkollü kok. Bunu ben ilk çıktığı zaman çok böyle merakla, heyecanla gidip denemiştim. Ve hatta videosunu da paylaşmıştım. Ama yani kokusunu alabilmek için videoda da görebilirsiniz. Ha bir de şöyle yapıyorum. Ya çünkü çok az kokan, kalıcılık ve yayılım olarak çok çok düşük olan bir parfüm. Ben kendi tenimde on beş dakikadan sonra kokusunu asla alamadım. Ya koku olarak da performans olarak da çok başarısız oldu. En azından bu kadar yüksek fiyatlara asla hak etmediğini düşündüğüm bir parfüm. Ve ikinci parfüm Carolina Herrera'nın La Bomba isimli parfümü. Bu parfüm ilk çıktığı zaman da bana çok fazla sormuştunuz. Ben de hemen gidip denememe rağmen hiçbir zaman videoda paylaşmadım, yani göstermedim. Çünkü çok vasıfsız kokan bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Hatta bana muadil markalarda gönderdi ama kokuyu almanıza yani asla gerek olmadığını düşündüğüm için bugüne kadar hiç paylaşmadım. Yine kötü kokan bir parfüm değil ama yine çok basit kokan bir parfüm. Ejder meyvesi var içinde, frangipani notası var, vanilya var, patchouli var. Gerçekten de tüm bu notaları alabiliyorsunuz. Böyle patchouli bazında çiçeksi, meyveli, oldukça tropik kokan, oldukça kremsi kokan bir parfüm. Kötü kokmuyor ama böyle vücut spreyi, duş jeli, şampuan gibi kokuyor. Ki ben normalde o tarz olan parfümleri çok severim. Ama bunun hani o diğer tarzda, yani o tarzda olan diğer parfümlere göre o kadar da güzel kokmadığını düşünüyorum. O tarzda bundan çok daha güzel kokan parfümler var. Yani bir parfüm basit olması kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ama bunlar beni koku olarak da etkilemeyen basit olan parfümler. Ve aslında elimdeki bazı Bath and Body Works vücut spreylerine de çok benzer koktuğunu düşünüyorum. Performans olarak her ne kadar Jo Malone kadar kötü olmasa da yani benzer olan bir Bath and Body Works vücut spreyini alıp sık sık tazeleyebilirsiniz. Hani aşağı yukarı aynı şekilde olur. O yüzden asla boşuna paranızı harcamamanız gerektiğini düşünüyorum. Sizin iki bin yirmi beş senesinde yeni çıkan parfümlerden deneyip çıkmasa da olurmuş dediğiniz, buna bu para verilmez dediğiniz parfümler var mı? Lütfen bana yazın. Benim aklımda aslında birkaç tane daha parfüm var ama bunlar böyle direkt olarak aklıma gelen parfümler oldular.